Selamlar herkese. Bugün bir başka YouTube videosuyla daha sizlerle beraberim. Uzun zaman oldu biliyorum, videoları atamadım. Projeler, sınavlar derken vaktim kalmıyordu. Dönüşümüz tam iyi bir şekilde olsun istedim. Toty paket açılımıyla dönmek istedim. Biliyorsunuz tüm toty oyuncuları bugün itibariyle pakete geldi ve 12. adam olarak da Messi eklendi. Ben 12. adamı da beklemek istedim. Dün açabilirdim normalde ama 12. adamı da beklemek istedim. Belki çıkar diye. 183 tane paket biriktirdik. Bunların içinde yaklaşık 10-15 tanesi kötü. Geri kalan hepsi gerçekten güzel paketler. Elimden geldiğince ne kadar paket bulduysam biriktirmeye çalıştım. Neyse zaten şunları bir gönderelim hemen. Bu arada sağlığınız, saatiniz iyi yerindedir inşallah. Çok uzun zaman oldu biliyorum video atamayalı. İlk paketten board alamadık. Buraları hızlı hızlı atlayacağız. Bu bir göstermelik olsun. Bundan sonra board gelmeyenlere göstermemeye çalışacağım sizlere. Bakalım bundan ne çıkartabileceğiz. Nadir oyuncu. Walkout yok. Board aldık. Şampiyonlar Ligi board'u. Fransa. Santrafor. Bu kimdi ya? Ha, Dembele. <laughs> Bu da genç bir oyuncu. 24 yaşında sanıyorsam. Arkasında Fransız arkadaşını getirmiş. Fransa havuzunda mıyız yoksa? Yoksa bir Mbappe mi ha? Yok canım, bize gelmez herhalde ya. Gelir mi? Bu kadar pakette de gelsin ya bir tane bir şey. Bundan sonra videolara tam gaz devam etmeye başlayacağız. Birazcık zaman oldu biliyorum, araya vakit girdi ama artık YouTube'a daha fazla zaman ayırabileceğim. Daha kaliteli içeriklerle karşınızda olmaya çalışacağım inşallah. Farklı mecralardaki oyunları da deneyeceğiz sizlerle beraber. Aklımda birkaç tane oyun var. Hem Xbox'tan hem de PC'den oynamayı diye düşünüyorum. Valorant, şu sıralar yeni başladım Valorant'a. Milattan önce mi kaldınız falan şakaları gelir. <clears throat> Ama Valorant cidden çok zevkli geldi şu anda bana. Zaten ben FPS oyunlarını seviyordum. Bir de Valorant oynayınca daha farklı, böyle daha farklı bir şey olduğunu öğrendim. Hani normalde LoL falan oynuyordum ama Valorant'ı ilk başta yüklemiştim. Pek fazla sarmamıştı, ne yalan söyleyeyim o zaman. Ama şu an cidden zevkli geliyor. Valorant videosu çekmeyi düşünüyorum. Eğer istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım. Şöyle bir nadir altın gümüşü de gönderelim. Nadir altın gümüşten bir walkout mu? Dandik paketten Messi geldi. Ha, ne olacak? İtalya, kaleci, Buffon mu? Yok, Buffon board bile değildi, pardon. Artık Xbox'ta da tam istediğim şekilde devam edeceğim. Haftada en az 6 video atmaya çalışacağım. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. Bunlardan 4'ü hafta sonu ligi oynanış videoları olacak. Kafamdaki plan ikisini Xbox'tan, ikisini PC'den almayı düşünüyorum. Geriye kalan iki tanesini ise paket açılım videoları olacak. Birini pazartesi günü, birini de perşembe günü yapmayı düşünüyorum.
Bakalım istediklerimiz olacak mı? Böyle düşünüyoruz, planlıyoruz ama sağlığımız, saatimiz yerinde gittiği sürece bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yarısını açmayı düşünüyorum en azından. Şöyle bunu da gönderelim. Nadir altınlardan bir tane walkout alsak çok yüzümüz güler be. Ha oyun. Yok. Yine board aldık. Bakalım Uruguay. Stoper Godin mi? Güzel, kötü değil abi. 85 rating Godin. SBC fodderlar böyle toplansın abi. Ben kadro kurma görevlerine basacağım bunların hepsini. Güzel güzel, arkasındakiler de iyi. Hadi lütfen artık güzel bir şey ya. Hadi ya. O kadar biriktirdik. Bu an için bekledik. Hadi. Evet, board alamıyoruz beyler. Ne yapacağız? Şöyle bir tane daha Premier Lig açacağım. Baktım olmuyor. Ben artık bir mega nadir megalara birazcık ufaktan döneyim. Çünkü Premier Lig'den çok gülemiyoruz. Ha, sonunda bir board aldık ya Premier Lig'den. 5. de bir board. Kimdir abi bu? Alex Telles. Kötü değil. Güzel yani. İş yapar. Yani kadro kurma görevleri için 84 rating. Bulunmaz nimet diyebilirim. Öyle bir tane de mega açalım. Premier Lig'ler güldürmüyor bize ya. Yok mu Mega'dan toty? Dandik paketten toty. En azından board alıyoruz şu megalardan. Higuain geldi. Böyle board olmasın zaten ya. En kötü board geldi. Evet, bir tane daha açalım şu Premier Lig'den artık. Artık bir walkout ya ama yeter daha. Ya board aldığıma seviniyorum ya. Geçtim bile, Digne geldi bana. Dediğim gibi zaten bunları açacağım. Burada görüyorsunuz çok fazla kopya öğe oluyor. Bunlar bir de satılamaz. Kulübümde hiç satılabilir oyuncu olmadığı için. Hani bunları da direkt quick sell yapıyorum. Yapmamam lazım aslında. Böyle bir şey değil tabii ki de. Hızlı satı olan oyuncuları quick sell yapıyorum yanlışlıkla. Ya yanlışlıkla değil. Hızlı satı olan oyuncuları quick sell yapıyorum. Bunları yapmamak için de yarısını açacağım zaten dediğim gibi bunların. Buradaki oyuncularla ya Premier Lig'in SBC'sini yapacağım. Ya da dediğim gibi yükseltmelere basacağım onları da farklı liglerde. Bakalım onları da bir sonraki videoda açacağız dediğim gibi. Şöyle bir tane nadir mega açalım abi. Hadi daha artık ya bir şey alalım da. Vallahi billahi yordun oyun. Yok abi, walkout vermiyor ya. Inform board. Güzel bir inform board. İtalyalı kim vardı ya? Insigne mi? Board olur mu Insigne ya? Düşündüğün şeye bak. Kadro kurma <laughs> görevine gidecek arkadaş. Zaten satılamaz bunlar büyük ihtimal. Evet, satılamaz. Arkasında Bonucci bir ülke. Tamam, kötü değil bak bu paket. Hiç kötü değil abi. Tam gaz devam ediyoruz. Artık güzel bir şey ya. Hadi ya. Hadi artık be. İyi yap bir güzellik ya bize ya. Bir board.
Alman M.O.O. Chelsea, Kai Havertz. Oyunun başında gelse para ediyordu. Şu anda da ediyor ama olsun. Menünün ses efektinin kısık olduğunu fark ettim. Onu açtım. Belki de ondan çıkmıyor değil bize. Yok abi ya. Hiçbir şey yok ama ya harbiden. İspanyol, sol bek. Yuri Berchiche. Dolacağım. Bir tane de nadir mega açalım. Ya bir tane walkout ver artık oyun ya. Ve şu paketlerin toplam değeri çok fazla abi. Yok. Walkout yok. Brezilyalı Santrafor Gabriel Jesus. Bir tane ultimate sıkıştırıyorum oraya ya. Siz de oradan istiyor gibi geldiniz zaten bana. Ben bir tane şöyle hemen bir araya bir sıkıştırayım. Sağdaki mi soldaki mi? İçimden bir ses ilki olan ultimate diyor. Bundan da walkout alamazsak kapatıp giderim ya videoyu. Hadi. Sonunda bir walkout. Ah, toty sandım. Çok heyecanlandım beyler, İspanya çok kötü. Gelmez olsaydı ya. Yemin ediyorum toty sandım ben. Çok heyecanlandım bir an. Elim ayağım boşaldı. Sonunda Mega'dan bir tane bir board vurduk ya. Ay walkout. Evet, şansımız geri döndü herhalde. Hadi bakalım. Güzel bir şey hadi. Almanya. MO kim mi? Toni Kroos 88, evet 88. Kötü değil, güzel. Yine board aldık. Inform board aldık. Kimdi bu ya? Tavernier olsaydı keşke şu takımdan da. Barisic kimmiş? Devam ki. Güzel bir şey artık hadi ya. Evet, bir walkout daha aldık. Düz walkout. İspanya. Sağ bek. <laughs> Şaka olması lazım ya buna. Bırak peşimizi İspanya havuzu, bırak. Evet, bir board daha, walkout daha aldık pardon. İnanamıyorum, dördüncü oldu. Brezilya MDO. Brezilya sol kanat bekliyor. Aa, Casemiro güzel. Fabinho sandım. İnsan Brezilya sol kanat bekliyor ama informda. Bu hafta maalesef ki gönlümüzün kralı informda. Son bir mega daha hadi, ondan sonra nadir megaya döneceğiz hadi. Board aldık. İtalya, stoper, AC Milan. Kimdi bu çocuğun ismi? Romagnoli. Haydi bakalım şöyle bir megayla da devam edelim.
Evet, bir walkout daha aldık Mega'dan. Megalar yüzümüze gülüyor bugün. Brezilya, kaleci Alisson. Ah, Ederson. 90 rating Alisson güzel olurdu ya. Cristiano Ronaldo gelmiş, onu yapardık. Satılabilir Ederson, daha çok iş yapar. Bir nadir altın daha gözüktü arkasından. Ufukta toty var beyler. Ben size söyleyeyim. Yok beyler, walkout yok yani, ne totisi. Şöyle hemen bir tane daha nadir mega yollayalım. Bundan sonra nadir oyuncu. Oo, walkout. Düz walkout. İngiltere sağ orta saha Sancho geldi. Kötü değil Sancho. 88 rating herhalde Sancho'ya. 86 mıydı? Yok, 87'ymiş. Arkasında 84 yederle beraber geldi. Bir tane daha nadir oyuncu gönderelim. Sonra geri kalanları Part 2'ye bırakalım ki o Part 2'de de güzel şeyler kalsın yani. Evet, walkout. Düz walkout. Güzel bir şey ver lütfen. Muhammed Salah. İşte bu. İşte bu be. Geri döndük. Çok güzel oldu be. Satılabilirse bile tadından da yenmeyecek Muhammed Salah. Çok tatlı oldu be bu. Vallahi billahi çok iyi oldu. Bakalım bir de satılabilir mi? Satılabilir Muhammed Salah. İşte bu. İşte bu 150k güzel. Hiç kötü değil beyler. Hiç kötü değil. Arkasında Eriksen ile beraber gelmiş. Eriksen kalsın bizde ama. Jumbo altın 26 bunlardan çıkmıyor herhalde toty diye biliyorum. Ama walkout alsak yeterli bizim için ya. Ha? Jumbo altın 26'dan walkout'a. İspanya havuzu. Meo. Biraz 86 idi herhalde o çocuk. Hiç yoktan bir paketten David Silva güzel. Çöp paketten Messi. Şunları şöyle bir geldikçe açalım da şunlardan bir kurtulalım istiyorum ya. Ham elimizde kalan paketler bir kalsın. Board aldık. Almanya, kaleci, Arsenal, Leno. Güzel güzel, 85 rating Leno. Güzel, böyle kartlar çok işimize yarayacak ya. Belki ikon yaparız burada be. Bir ikon ruleti falan. Aa, Leno'muz. Neyse ki satılabilirmiş. Bu açacağımız paket bu videonun son paketi olsun. Çünkü elimdeki oyuncuların hem boştan yere ziyan olmasını istemiyorum.
Hem de dediğim gibi uzun bir video olup sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Walkout'lar çıktı gördüğünüz üzere. Her bir walkout'u tek tek koyacağım, boardları koyacağım. Hani canınız sıkılır, uzun bir video olur. Size daha eğlenceli bir şekilde sunmak istiyorum hem bunu. Hem de dediğim gibi elimdeki oyuncular boştan yere çöp olmasın. Hızlı sat yapmayayım. Onları da kadro kurma görevinde yeniden kullanıp yarınki paket açılışında o videoyu da göreceksiniz. Evet, son paketimizi açmak için basıyorum. Ultimate paket. Bir kez daha söylüyorum, oyunun en iyi paketi. En azından bir walkout. En azından bir walkout diyorum bu arada bakın. En kötü bir walkout alırız artık ya. Açtım. Bıraktım kolunu. En kötü walkout, evet. <laughs> Aynen öyle. Board'un arkasında ne olabilir? Şeyin arkasında, inform'un arkasında bir şey olabilir mi? Yani Pareo falan filan, Iago Aspas falan. Güzel yani onlar, kötü değil. Yani gördüğünüz üzere bakın kaç tane elimde kopya oyuncu oluyor. Bu oyuncuları en azından lig yükseltmelerine basarım, bir şey yaparım. Dediğim gibi şunları gönderelim, bunlardan bir şey olmaz ama bunları tutacağım elimde. Bugün Salah çıkarttık. Salah güzel oldu bizim açımızdan. Onun haricinde güzel şeyler de çıkarttık. Dediğim gibi sıkıcı bir video olmasını istemediğim için bu videoyu ikiye bölüyorum. Geriye kalan 100 paket açılışında bir sonraki videoda göreceksiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.